Akıldan tutulan bir sayı sonrasında yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki mavi, turuncu, pembe ve sarı kartlardan bazıları seçilerek tutulan bu sayı üs olarak yazılıp yeni sayılar elde edilmektedir. Akıldan 4 sayısı tutulup önce turuncu, yani 4 üzeri 1 bölü 4. Daha sonra pembe, onun da üstüne 2 yazmış. Ne yaparız burada? Unutmayalım, kuralı hemen hatırlayalım. X üzeri A, onun üstünde böyle B varsa A ile B'yi çarpıyorduk. X üzeri A çarpı B'ydi bu. Yani 1 bölü 4 ile 2'yi çarpınca 4 üzeri 1 bölü 2 oldu. Bu da zaten 2'nin karesinin 1 bölü 2'si. Çarpınca bunlar gitti. 2 geldi. Buna göre akıldan 256 sayısı tutulup, yani 256 nedir? 2'nin 8. kuvveti. Bu sayıya 4 karttan 3 tanesi seçilip üs olarak uygulanırsa elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani ben 2 üzeri 8'deki 8'i öyle 3 tane kartla şuraya yazıp çarpacağım ki şuradaki 24, 12, 6, 3, 2 bunlardan bir tanesini elde edemeyeceğim. Yani aslında ben 2'ye bakmıyorum. 8'de bu sayıların çarpımına bakıyorum. Önce şu sayıları üçerle bir çarpalım. Bu üçünü çarparsam, yani mavi ya da öyle yazmayalım. 3 çarpı 1 bölü 4 çarpı 2. Bir de ben buna 8 yazarsam şuradan 2, 12 geldi. 3 çarpı 2 çarpı 8 dersem, tabii 1 bölü 2'yi de kullanalım. Çarpı 8 dersem 24 oldu. Sonra ne kullanabiliriz? 3 çarpı 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. Yani şuradaki mavi, turuncu ve sarıyı kullandık. Yanına bunu 8'de çarptım. Bunlar götürdü ve 3 geldi. Son olarak şu üçünü çarpalım. Onu da nerede yapalım? 1 bölü 4 çarpı 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 8. Bunlar götürdü. Şuradan da bir 2 kaldı. O halde 2 geldi. Yani ben ne bulabilirim? 2 üzeri 12, 2 üzeri 24, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 2'yi elde edebiliyorum. Ama 2 üzeri 6 yani C şıkkını elde edemedik.